Ateşe koşarsın. Kemiksiz dilim diye zikretsem fikrimi sana, demez mi kafesteki kuşun cahilden farkı ne ola? Ol içindir susar gönül bağımın rüzgarı. Esse de inceden figanı duymazsın. Avaz avaz çağlasa da harfin bağlamları, cümle aleme aksa da hasretin harlı lavları, bir beni mi kavurur sanırsın can evimdeki ateş? Ah, divane maşuk, sen de alevimde yanarsın. Küle dönse de aşk, müptelasın gece gözlere. Köz köz yarınlarla içre neden ağlarsın? Medet umsan da bir yudum hayat pınarından, içsen de sızısı bir başka. Almazsın nefes, kimseye can olmazsın. Yoktur bu derde hiçbir çare. Çaresiz, yalnız her çorak gecede isteyerek, döne döne pervane misalinde ateşe yine koşarsın. Ateşe yine koşarsın. Bu şiir Yeşim Demirelli tarafından kaleme alınmış, Serdar Oral tarafından seslendirilmiştir.